İşte bu sabah bir haber kanalında izliyorum. Zonguldak'ta bir tane bağımsız milletvekili var. Şu anda içeride tutuklu. CHP'nin adayı. Maşallah evlere bol bol koliler dağıtıyor. Kolilerin içerisinde de kendi reklam afişleri, broşürleri. Bayağı işi ilerletmiş. E başka ne yapsın? Para bol, imkan bol. Kendisi içeride ama dışarıda da işte ücretli propagandistleri var. Ey CHP, sen busun bu. İşte burada. Gerçek burada. Arşivlerin dili olsa da söylese. Sevgili Erzurumlu kardeşim, dadaşım benim. 12 Haziran'da sandığa git. Hür vicdanınla, elini vicdanına koyarak oyunu kullan. 12 Haziran'da Türkiye'ye oy ver. Geleceğimize oy ver. İstikbale, istikrara oy ver. Ne diyoruz? Kaç? Kaç? 6-0'a var mıyız? 6-0'a var mıyız Erzurum? Ne yapacağız? Şurada bir yarın kaldı. Buradan ayrılacağız. Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Telefonlara sarılmaya var mıyız? Hiç. Sandıklara sahip olacağız. Sandıkları patlatacağız. Oy pusulasının birinci sırasında ne var? Ne var? Ne var? Ampulün altına evet mühürünü basmaya var mıyız? Sizin eliniz diliniz dert görmesin.